Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İki tane çifte şans kazıyacağız. 10, 29, 49, 31, 7, 18, 21, 35, 3, birinci yonca 2000 lira. Bir tane daha buluruz. Üçüncüyü bulamayız. 44, 40, 33, 37, 1, 11, 15, 41, 36, 25, 47, 26, 8, 2. Evet, bir tane daha bulduk. Üçüncü bulamayacağız. 13, 9, 30, 24, 17. İlk kartımız boş. 43, 26, 48, 24, 30 ve 27. 31, 45, 8, 21, 46, 23, 5, 6, 2, 37, 3, 40, 32, 4, 49, 7, 41, 16. Hiç yonca çıkmadı. Burada da iki tane koymuşlardır. Birinci ve ikinci yan yana koymuşlar.
Burada da 2 tane çıkacak. 14, 11, 18 ve 44. Evet, 2 tane çifte şans kazıdık arkadaşlar. 400 lira. Herhangi bir ikramiyemiz yok. Yoncalar ikişer tane de kaldı. Üçüncüsü çıkmadı. Arkadaşlar videomu baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.